Kiremit bacaları giymiş anacaları, güzelim, akeklim, Bursa kelesleri. Çatal çamlar arası, kendi çukurcanın anası. Karaova düğünü gece kuruldu. Çiçekleri içinde menevşe baştı. Bana sor yalnızlık ayrılır bana sor.
Kamil ön taraftan poşet ver. Devam.
Yavaştan kırdı.
Arkadaş geliyor, geliyor. Evet, hareket başladı. Kayak in. Öğrenciler, değerli aileler, sayın çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, birinci Kocakovacık Köyü Yayla Kar Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, buradaki bugün en büyük hayalimiz kimsenin sakatlanmadan gitmesi. En büyük hayalimiz kimse rahatsız olmadan güzelce evine gidebilsin. Şimdi yemek organizasyonumuz var. Karnı açıkan gelip ekmek arasını alabilir. Tekrar tekrar da alabilir. Başka bir isteği arzusu olan bize bildirebilir.
Hadi şöyle gidelim o zaman lan.
Öyle gideceğiz. Yavaş gideceğiz işte.
Üfle şunları.
Şapkını
Dur üfle, üfle, üfle.
Üfleme sen şundan yiyeceğiz çok lezzetli ya.
Üfle şunu da üfle.
Alkış.
Doğum günü kutlu olsun.
Bak savaş çıkıyor.
Herkese Kartopatan'da hariç.
Pardon.
Tamam tamam yeter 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 yeter.
Pelada, se tiver muito excitada, pode, pode dançar pelada. Balança a bunda agora, eu quero ver você.
Teşvik Kuyumculuk, Altınhalı Mobilya, Sadık Süt Ürünleri, Ana sponsorlarımıza teşekkürler. Atalay Solar Enerji Sistemleri, Atalay Mobilya. Keles en büyük emlak sınav ofisi. Mobilya Sadık. Yaşa yaşa! Yıkıl kocaman yıkıl!
Yıkıl yıkıl!